Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bir dönem Kangiller olarak program yapan Orçun ve Nuri ikilisinden Kanki Orçun'un yoğun bakımda makineye bağlı olarak yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Haberi ses sanatçısı ve yazar Onur Akay duyurdu. Kanki Orçun son yıllarda şarkıcılık da yapıyordu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. doksanlı yıllarda Kankigiller ismiyle program yapan Kanki Orçun ve Nuri ikilisinden Kanki Orçun'un yoğun bakımda makineye bağlı olarak yaşam mücadelesi verdiği öğrenildi. Duyurduğu ölüm ve hastalık haberleri nedeniyle magazin camiasında felaket tellalı olarak ün yapan ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, Kanki Orçun için dua istedi. Akay, doksanlı yıllarda onları Kangiller isimli programları ile Kanki Orçun ve Kanki Nuri olarak tanıştık ve programları ile çok ses getirmişlerdi. Kankigiller'den asıl adı Erman Orçun Yılmaz olan Kanki Orçun'un maalesef sabaha karşı kalbi durdu. Aynı zamanda şeker hastası olan ve zaman zaman şekerinin binlere çıktığını bildiğim Orçun böbrek hastasıydı. Haftada üç kez diyalize giren ve eve de diyaliz makinesi alan Orçun böbrek nakli bekliyordu. Ancak ortak arkadaşımız Salih Koç babasıyla görüştü ve durumunun çok kritik olduğunu öğrendik. Sabaha karşı kalbi duran ancak Pendik'te kaldırıldığı özel bir hastanede kalbi tekrar çalıştırılan Kanki Orçun şu an yoğun bakımda ve makineye bağlı olarak yaşam savaşı veriyor. Durumu çok çok kritik olan genç arkadaşımız için doktorları ümit yok dese de sizler dualarınızı esirgemeyin ifadelerini kullandı. Kanki Orçun son yıllarda şarkıcılık da yapıyordu. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Kanki Orçun'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.